Merhaba çocuklar. Göktuğ'a rengarenk boyalar ve yazsil defterler aldık. Çok güzel. Bunları yıkayın, boyayınca yıkanıyormuş. Bunları şimdi baksanıza içinde ne güzel resimler var. Göktuğ'la birlikte boyayacağız. Boyalarından hangileri var Gök?
Şişiyor.
Hangi boyalar varmış bakalım şimdi.
Bu.
Hangi renkler var gösterir misin bize?
Bak bu. Bana bana.
Evet, bu küçükleri, bunlar büyükleri. Çıkar bakalım içinden. Rengarenk, baksanıza şunlara, çok güzel. Yeşil var, mavi var. İstersen boyamaya başlayalım, ne dersin Göktuğ? Göktuğ'un çocuklar bebeklikten kalma boyaları da var, çok güzel.
Tane.
Bunlar da bebekler için çok güzel, baksanıza. Hiç zararlı değil bunlar. Alparslan'a da alacağım. Bunların içinde çok az kaldı.
Bu bir.
Ayıcık baksanıza, Göktuğ bunları çok seviyordu. Parmaklarına takıyordu böyle. Ayıcık yapıyordu. Bunların da renkleri çok güzel.
Üç.
Evet, bir sürü boyası oldu Göktuğ'un. Göktuğ çok mutlu oldu değil mi oğlum? Çok seviyor resim yapmayı, yaşasın. Şimdi bunlarla resim yapacağız. Rengarenk boyaları var oğlumun. Hangileriyle yapmak istersin? İlk başta hangileriyle başlayalım?
Bu.
Onunla mı? Hadi istersen defterini açalım. Balıklar varmış baksana. Köpek balığı, yunus balığı, ahtapot, deniz kestanesi, yengeç.
Ah ah.
Sonra deniz anası. Dur, önüne al, önüne al da orada boya oğlum.
Bu bebe bebe. Bebe.
Ters oldu, evet. Gel al yanına. Yeni boyalarından boyamak ister misin Göktuğ? Yeni boyalarından dene. Göktuğ bu ayıcıklı kalemlerini çok seviyor çocuklar. Çünkü ben de çok seviyorum. Çok sevimliler baksanıza.
Ah. Hey boyun.
Ay. Evet, onlarla boya bence. İstersen bunlardan dene Göktuğ.
Bu şu anne bak.
Renkleri nasılmış bakalım.
Şu. Şu.
Sen onunla boya, ben de bununla boyayayım. Bu ne? Deniz anası.
Bak yüz.
Deniz anasını boyayacağım.
Ben mi?
Aa, ucunu çıkarmışım bunun. Nasıl yaptık? Dur başka deneyelim bir tane.
Hayır. Ben yapıyorum bak.
Sen mi yapıyorsun?
Bu, bu, bu.
Tamam, ben de şunu turuncuya boyayacağım.
Bu de. Ben bu.
Lütfen. Aa Göktuğ, fosforluymuş bunlar.
Bak yapıyorum bak. Ben yapayım.
Evet. Çok güzel boyuyor. Fosforlu kalem bu. Aa, taşırdım ben, beceremedim ya.
Bak aç.
Ah, ağaç mı?
Bakayım.
Onlar ağaç mıymış? Onlar deniz anası.
Yapıyorum.
Yavru deniz anaları.
Bakıyorum bak yapıyorum.
Evet oğlum. Kırmızı balık yapsana bir tane bize.
Yapıyorum. Yapıyorum, yapıyorum bak.
Aferin oğluma.
Oh, yani
Bir tanesini kırmızı balık. Bak şunu kırmızı balık kaç kaç şarkısındaki kırmızı balık yap hadi. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Ben de bak bir tane de Göktuğ'un böyle büyük kitabı var. Bunda şekiller yok.
Ha, bu alka için.
Abla için mi? Yok, bunu da sana aldık. Ben de buna sana bir şeyler çizeyim mi?
Ben yapayım bak.
Ne çizeyim sana?
Bak yapıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu.
Hmm, başka renkler de dene bence. Başka renk vereyim mi sana? Al bak pembe.
Haberi.
Evet bak.
Ya bu bu.
Aha yeşilmiş. Yeşilmiş Göktuğ, kapaklarını karıştırmışsın, özür dilerim. Pembe buymuş çocuklar. Göktuğ beni yanılttı.
Bak ne yaptım bak.
<laughs> Ne yaptın?
Şunu
Oo Göktuğ bunlar daha güzel boyuyormuş. Ben şu Yunus balığını pembe mi yapsam böyle kocaman kocaman boy.
Mesela pamuk çalacağız.
Ay çok eğlenceli. Biz bununla çok eğleniriz. Bunları böyle boyayacağız boyayacağız. Sonra gideceğiz yıkayacağız bu defteri. Hiç boyamamışız gibi olacak çocuklar. Size de göstereceğim birazdan. Ben şuraya bir şey yapayım ya. Ne yapayım?
Ha, ben.
Bir tane koyun yapayım böyle.
Ben dayı.
Evet sen, sen boya oğlum.
Ha, ben bu dünya.
Ne yaptın?
Bana. Söylüyorum.
Daire mi yapıyorsun? Çevir istersen, başka hangi sayfalar var arkadaşlarına gösterelim hadi. Bak dinozorlar var. Dinozorları boya. Gözlerini boyama, yüzü gözükmüyor öyle ama.
Bak diyor.
Göktuğ senin en sevdiğin renk hangisi? Göktuğ.
Bak.
Senin en sevdiğin renk hangisi?
Mami.
Evet, al maviye boya. Açamıyor musun? Dur ben açayım, ver. Al boya bakalım maviye. Hangisini boyuyorsun mavi? Çiçekleri mi? Ne yaptın Göktuğ? Her yeri maviye boyadı. Göktuğ'un bebek kalemleri, bebeklik kalemleri. Bunları Göktuğ çok seviyordu. Böyle parmaklarına takıyordu.
Kocaman.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım diyordu.
Mami var bak.
Evet, kediler var. Kediler, kediler balığı çok sever ya, oraya balık da yapmışlar. Çocuklar Göktuğ kedileri çok seviyor. Bu sayfayı da çok sevecek bence. Ben de boyayayım bir tane mavi kedi. Mavi kedi olur mu Göktuğ?
Hı hı, ben istiyorum.
Mavi kedi olur mu? Sen hiç mavi kedi gördün mü? Bir tane kahverengi kedi yapalım bir tane de. Kahverengi boyamızda var mı acaba? Bunlar az kalmıştı, bakalım. Oo varmış.
Bak, yapıyorum bak.
Evet, ben de yapayım bir tane.
Ben tip tip yapıyorum.
Civcivi mi yapıyorsun? Ben de yapıyorum.
Ben yapıyorum.
Ben de yapıyorum.
Bak. Bim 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 bim.
Kahverengi bir kedi. Taşırmadan boyamalısın oğlum.
Hı hı.
Hı hı. Çok güzelmiş bu kediler. Şu kedinin gözlerini sarıya boyayalım mı? Vay, ne güzel oldu, sarı sarı gözleri var. Kuyruğunu ne renk yapalım? Kırmızı var mı acaba?
Hı hı.
Varmış. Kuyruğunu da kırmızı yaptım.
Bus bu.
Başka?
Yok.
Yok mu?
Hı hı, bakıyorum.
Ay yeşil çok güzelmiş Göktuğ. Bu yeşile bayıldım ben. Rengi çok güzel. Vay, azıcık taşırdım ya. Tek elle boyadığım için.
Sen kokuyor.
Göktuğ.
Hayır.
<laughs> Evet. Kedimizi rengarenk yaptı Göktuğ sağ olsun. Daha küçük olduğu için tam boyamayı bilmiyor ama bununla biz Göktuğ'la çok güzel boyalar yapacağız. Size ben şurada bir de başka bir şey yapmayı deneyeyim bakalım.
Hayır bak bak.
Araba yapayım mı oğlum?
Ha bak.
Sen de yap orada. Hop. Hop. Tekeri. Bakalım neye benzeyecek. Uhu, kocaman bir araba oldu bu.
Bak.
Biraz çirkin oldu. Tek elimle kamerayı tuttuğum için yapamıyorum. Bir saniye, ben güzel bir araba yapacağım sana. Evet çocuklar. Renkli renkli arabalar yaptım. Bir tane böyle taksi yaptım. Otobüs yaptım ve kamyonet yaptım. Sen ne yaptın Göktuğ?
Yapıyorum.
Bakayım neler yapmışsın. Kuş mu yaptın orada? Noktalar atmış. Göktuğ şimdi bunları yıkayalım mı?
Evet.
Evet, yıkayıp getirelim, çıktığını da gösterelim arkadaşlarına. Evet çocuklar, bakın yıkadık ve çıktı. Çok güzel bu kitaplar. Böyle silince de çıkıyor bunlar, bakın. Silince de çıkıyor, çok güzel. Sayfasında çok güzel resimler var. Bunlarla şimdi çok güzel resimler yapacağız biz Göktuğ'la. Rengarenk boyayacağız.
Yapıyorum bak.
Bunda şekiller yok. Buna da resimler yapacağız. Bunun bu sayfasına da resim yapabiliriz Göktuğ.
Yap bak bak bak.
Araba yapalım, hayvanlar yapalım. Hoşçakalın çocuklar. Sizi çok seviyoruz.
Yapıyorum.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çiziyorum.